Bugün yirmi beş Aralık Perşembe, sizler için özenle hazırladığımız Piyasalara Günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza tekrar hoş geldiniz.
Dokuz elli dokuz, Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir.
Evet, küresel piyasalar Noel tatilinin keyfini çıkarıyor olabilir ama biz buradayız, gündemin nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Ve açıkçası bültene şöyle bir ilk bakışta hani sakin bir gün gibi dursa da satır aralarında Türkiye piyasaları için oldukça kritik bir detay gizli. Haftanın en yoğun günlerinden birine bu detayı açığa çıkarmak için hazır mısınız?
Kesinlikle hazırız. İstersen önce dışarıdaki o sakinliğe bir bakalım, sonra içerideki fırtınayı konuşuruz.
Harika olur.
Bu arada Noel öncesi Amerika Birleşik Devletleri piyasalarında pozitif bir hava vardı. S and P beş yüz endeksi, e, yapay zeka hisselerindeki o coşku ve tabii Fed'in faiz indirimi beklentileriyle yüzde sıfır virgül iki yükselerek altı bin dokuz yüz yirmi virgül seksen sekiz seviyesinden rekor tazeledi.
Rekor, evet. Gelen veriler de bu iyimserliği destekliyordu sanırım.
Kesinlikle. Mesela işsizlik başvuruları iki yüz yirmi dört bin beklentisinin altındaydı, iki yüz on dört bin kişi olarak açıklandı.
Bu arada Başkan Donald Trump da Fed'e mesajını göndermiş.
Evet, piyasalar iyi giderse faizlerin düşürülmesini beklediğini net bir şekilde söyledi.
Anladım. Jeopolitik tarafta da bir hareketlilik var gibi.
Var, evet, Kremlin'den bir açıklama geldi. Başkan Trump'ın elçilerinin Ukrayna barışı için bir teklif sunduğunu duyurdular.
Teklifin içeriği neymiş?
Özetle, Donbas'tan vazgeçin, NATO üyeliği planını bırakın.
Oldukça net bir teklif. Ukrayna'nın tavrı ne oldu?
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise bu kritik karar için, e, referandumu işaret ediyor. Küresel gündem böyle.
Ama asıl hikaye bizim içeride diyorsun.
Asıl hikaye kesinlikle bizim içeride.
O zaman dönelim Borsa İstanbul'a. Dün endeks nasıl bir gün geçirdi?
Endeks günü yüzde sıfır virgül kırk dört gibi hafif bir artışla on bir bin üç yüz kırk virgül on puandan kapattı. İşlem hacmi de yüz kırk üç milyar Türk lirası seviyesindeydi.
Yani yüzeyde her şey normal görünüyor ama asıl mesele bu rakamların arkasında, değil mi?
Tam olarak öyle. Günün en önemli olayı, hatta belki de haftanın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gece yarısı aldığı bir karardı.
Evet, o konu.
Enflasyon muhasebesi uygulamasını iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılları için ertelediler.
Şimdi bu kulağa biraz teknik geliyor. Dinleyicilerimiz için basitçe anlatalım mı? Nedir bu ve neden bu kadar önemli?
Tabii.
Şöyle düşünelim, bir şirketin yıllar önce yüz bin Türk lirasına aldığı bir bina var diyelim.
Tamam.
Bugün enflasyonla o binanın değeri belki on milyon Türk lirası oldu. Enflasyon muhasebesi şirkete der ki defterine bu binanın gerçek değerini yani on milyonu yaz.
Anladım. Peki bu ertelemeyle ne denmiş oluyor?
Ertelemeyle devlet aslında hayır, o bina hala yüz bin Türk lirası gibi davranmaya devam et diyor.
Bunun şirketlere ve dolayısıyla bize etkisi ne olacak?
İşte can alıcı nokta burası. Bu durum özellikle bankalar gibi büyük duran varlıklara sahip şirketlerin ileride çok daha yüksek vergi ödemesi anlamına gelebilir.
Aa, o yüzden mi dün bankacılık endeksi düştü?
Kesinlikle o yüzden. Borsa İstanbul geneli hafif artıda olmasına rağmen bankacılık endeksi yüzde ikiye yakın bir düşüş yaşadı. Buna negatif ayrışma diyoruz.
Yani piyasanın geri kalanından olumsuz yönde koptu.
Aynen öyle. Bu, yaklaşan bir sorunun erken uyarı sinyali olabilir.
Anladım. Yani genel endeksin o yeşil rengine çok aldanmamak lazım. Peki bu ortamda teknik olarak hangi seviyeler kritik?
Güne yatay başlamasını bekliyoruz ama gözümüz iki seviyede olmalı. Yukarıda on beş yüz kırk seviyesi bir direnç.
Orada satıcılar bekliyor olabilir.
Evet, orayı hacimli aşarsak yeni bir yükseliş başlayabilir. Aşağıda ise on bir yüz ve on bir iki yüz elli bandı çok önemli bir destek bölgesi.
Orayı kaybetmemek lazım.
Kesinlikle. O zeminin kırılması tehlike çanlarını çalar.
Peki bu makro tablo içinde biraz da şirket haberlerine bakalım. Mesela Agrot'un hamlesi oldukça dikkat çekici.
Çok dikkat çekici. Agrot, Çinli ve Birleşik Arap Emirlikleri merkezli firmalarla yeni nesil drone teknolojileri için stratejik bir işbirliği anlaşması yapmış.
Bu artık bildiğimiz tarımın ötesinde bir şey.
Tabii bu artık agritech dediğimiz yüksek teknoloji alanı. Çok değerli bir adım.
V B T Z tarafında da somut büyük bir haber var.
Evet, V B T Z yurt içindeki bir bankayla üç yıl süreli altı virgül doksan dokuz milyon dolar artı katma değer vergisi tutarında bir sözleşme imzalamış.
Bu da şirketin kasasına düzenli bir döviz girişi demek.
Hem de üç yıl boyunca bu belirsizlikte çok çok önemli.
Peki R C L K'nin Koç Holding'e yaptığı pay satışını nasıl okumalıyız? Bu biraz önce konuştuğumuz konuyla ilgili olabilir mi?
Çok yerinde bir bağlantı kurdun. R C L K, geri aldığı kırk sekiz milyon adet payı hisse başına yüz sekiz virgül yirmi dokuz Türk lirası fiyattan ana ortağı Koç Holding'e satıyor.
Yani sermayeyi konsolide ediyorlar.
Aynen öyle. Zorlu bir döneme girerken kasayı ana ortakla güçlü tutalım mesajı olarak okunabilir bu.
Anladım. Son bir haberimiz daha var sanırım.
Evet, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan yatırımcılarına küçük bir yıl sonu haberi. otuz bir Aralık'ta pay başına brüt sıfır virgül sıfır on iki Türk Lirası temettü ödeyecek.
Harika. Bugün yurt dışı piyasalar tatilde olsa da biz gündemi ve o satır aralarındaki önemli detayları yakından takip etmeye devam edeceğiz.
Kesinlikle takipteyiz.
O zaman hepinize bol kazançlı, harika bir gün diliyoruz.
Güzel bir gün olsun.
Yarın sabah aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.